Merhaba arkadaşlar, bu sefer merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, onu niye koydum onu? Arkadaşlar biz Minecraft'tayız arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Minecraft. 3 tane, bak bir tane hapishanemiz var. Bir tane evimiz var. İki tane evimiz var. Arkadaşlar ben köydeyim şu an.
Tamam hadi o zaman.
Ve siz yokken arkadaşlar ben şu an arkadaşlar, evet arkadaşlar geri döndüm.
Bu kalın taraf.
Böyle şuraları kazayım ki bir hani böyle acıklı böyle bakıyorlar ya. İşte arkadaşlar öyle yapmak için bakın. Böyle bakmak için arkadaşlar, böyle bakmak için. Böyle olunca böyle bakabiliyorduk. Ben de o yüzden kazıyorum. Gerçekten mükemmel oluyor. <laughs> Şey arkadaşlar şuralar demir toplamak için. Bakın demirden ev yapmıştım. Demirden ev kendisi oldu lan, ne ev yapması. Böyle girdim, böyle bir şey oldu sanırım. John Craft'tayım dedim. Bakayım. İçeride. İçeride. İçeride ama. Böyle kazmak için böyle. Ne bileyim belki şeydesiniz. Bak böyle de kendinizi saklayabiliyorsunuz. Bakın önünüze ay önünüze böyle şuraya koy, böyle şey yapabiliyorsunuz. Bunları nerede kıralım? Kazmayla kıralım. Elle kıralım. Kazmayla kıralım. Biz en iyisi kazmayla kıralım. Tam şu olacak. Gelmiş. Böyle güzel bir saçmalık yapabiliyoruz. Ben bunu nasıl çıkacağım? Neyse. Böyle bir gerizekalılık da yapabiliyoruz. Arkadaşlar. Böyle güzel bir gerizekalılık da yaptık. Güzel. Ölmedim. Tamam, çok iyi. Zırhım beni kurtardı. Kafamdan bir. Evet arkadaşlar geri döndüğüm bir işim çıktı.
Kafam ya, hep kafam çok. Kafam kırılacak yakında. Demire çarpıyor. Kuzum. Oh, işte çıktı. Kuzum canım kuzum. İçeride niye yatıyorsun? Tabii ben içeri gireceğim. Ama nasıl çıkacağım? Ama nasıl çıktım? Evet. O kötü. Girelim. Abi dur dur. Elimi kırmaya çalışacağım. Elim acıdı. Ya abi hapiste. Harbi hapisteyim. Harbi hapisteyim. Hapisteyim mi? Açamıyorum kapıyı, dur. Benim kalmam vardı. Evet. Kalmam var. Böyle bir gerizekalılık yapak da çıkabiliyorum. Niye öyle bir gerizekalılık yaptım ama. O sıkıntı da. Şu. Ay, geri döndüm arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, böyle ne tamamı ya. Şöyle herkes bırakıyorum arkadaşlar. Ben bu arada tablette oynuyorum. Tabletim arkadaşlar. Tabletime annemin telefonunda bir sorun çıktı arkadaşlar. Sorundan dolayı da işte tabletimde sorun çıktı arkadaşlar. Tabletimde sorun çıktığından da şey oldu. 12 GB 12 sanırım 12 GB'dan 10'a azaldı. Sonra bir bozulma yaşadı ama onu garantiye göndereceğiz. Babam öyle dedi. O yüzden de annemin telefonundan çekiyorum. Allah Allah Allah. 7 tane et var. Söylemeyeyim. Ramazan bayramı. Verdi geçti. Bizim orada bir gerizekalı gelmiş, bayramımız kutlu olsun diyor. Ay, evimden çıkmıyor. Şuraya. Nasıl uyuyamıyoruz? Gece. Sabahmış. Ben evimde durayım. Şu an evi temizliyorlar. Bu da baskını. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar da bana bahsetmeyin. Unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.